Nasılsınız? Evet, canlı dersimizde işlediğimiz canlılar konusu. Evet, canlıların temel ihtiyaçlarıyla başlayacağız çocuklar. Canlıların temel ihtiyaçları beslenme, barınma ve giyinme olarak üçe ayırmıştık. Beslenme, mutlaka yaşayabilmek için beslenmemiz gerekiyor. Barınmamız, yani bir kapalı bir ortamda barınmamız gerekiyor. Giyinmemiz de sağlığımız için gerekli olan şey. Diğer canlılar için de bunlar söz konusu. Canlıları basitçe, şu an siz birinci sınıf olduğunuz için canlıları bitkiler ve hayvanlar olmak üzere ikiye ayırıyoruz. Biz hayvanlar konusunu işlemiştik. Hayvanları aslında 5 ana grupta inceliyoruz. Tabii bunların yanı sıra başka bölümleri de olacak ama ilk önce biz kuşlar, tanıdığınız kuşları saymıştınız. Balıklar, sürüngenler, kurbağalar ve memeliler olarak 5 ana dalda inceliyoruz çocuklar. Bunları ayırmamızın özel sebepleri var. Özel sebeplerinden bakın, birinci olarak kuşların yavrularını yumurtlayarak dünyaya getirmeleri, balıkların da yavrularını yumurtlayarak dünyaya getirmeleri, sürüngenler de balık yumurtlayarak dünyaya getiriyorlar, kurbağalar da yavrularını yumurtlayarak, memeliler ise yani biz insanlar gibi yavrusunu sütüyle besleyen, doğurarak dünyaya getiriyor. Bu görmüş olduğunuz hayvanların hepsinde bir kemik iskelet var. Yani bunların hepsinin bir kemik iskeleti var. Hani böcekler konusunu yapmıştık ya, işte böceklerin iskeleti yok. Aslında hayvanların içerisinde daha küçük olduğunuz için hayvanlar konusunun içerisinde aldık onu. Ama evet, böcekler aslında hayvanların içinde ama bu beşinden farklı olarak bu beşi kemikten bir iskelete sahip. Şimdi çocuklar, tabii basit olarak beslenme konusuyla başlamıştık. Beslenmesini hemen söyleyebilirsiniz. Evet, sesinizi duyar gibiyim. Beslenmede et ve ot yiyorlar. Ot yiyenlere otçul. Ne? Otçular çok kolaymış öğretmenim. Otçul. Et yiyenlere etçil. Evet, sesinizi duyar gibiyim aynen. Evcil hayvanlar asıl sizin konunuz. Evcil hayvanlar. Evcil hayvanlarla ilgili bir şey söylemiştik, hatırlıyor musunuz? Onların beslenmesiyle ilgili.
Evet. Neydi onların beslenmesi? Tamam, ot ve et yiyorlar ama evcil hayvanları kim besliyor? Evet, bizler besliyoruz. Bizler beslediğimiz için onlara ev, evimizin içindeki evcil hayvanlar diyoruz. Evimizin içi yani bahçemiz de olabilir bu. Birinci olarak kümeste yaşayan canlılar. Siz hepiniz zaten biliyorsunuz kümeste yaşayan canlıları. Ben gene de buraya yazdım. Tavuk, hindi, tavus kuşu, ördek, kaz. Mesela tavus kuşu daha doğada yaşayan bir canlı olarak görünüyor ama onu da yetiştiriyorlar. Deve kuşu da var aynı zamanda, deve kuşu da. Bunların yumurtasından yararlanıyoruz. Fark ettiniz mi çocuklar? Kümesteki canlıların yumurtasını mutlaka yiyoruz. Etini yiyoruz ve yumurtasını yiyoruz. Tavuğun yumurtasını yiyorsunuz. Hindinin yumurtası oluyor, eti oluyor, tavus kuşunun, evet, ördeğin, kazın hem etini hem de yumurtasını yiyorum. Ahıra geldim. Ahır büyük, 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 yüksek bir yapı. Ahırda büyük, büyük baş hayvanlar var. Onlar nelerdir? Evet, görenler oradan okuyabilir mi? Hadi hep beraber. At, eşek, inek, boğa, 3 noktada koymuşum. Daha büyük baş hayvanlarımız var. Sığırlarımız, buzağlarımız, sıpalarımız, taylarımız. Evet, gelelim küçük, yani boyu kısa olan hayvanlarımıza. Onlar da ağılda yaşıyorlardı. Ağıl. Ağılda yaşayanları hadi hep beraber sayalım. Koyun, keçi, kuzu, oğlak. 3 nokta koymuşum. Daha da küçük baş hayvanlarımız var. Tabii bunların yanında evcil olarak kovanda arılarımız. Kovanı çünkü ben yapıyorum. Peki arıyı sizce arıcılar nasıl besliyor olabilir? Evet, düşünün bakalım. Kovandaki arıları, ben besliyorum ya, bunlar evcil hayvanlarım ya benim. Ben nasıl besliyor olabilirim? Tabii. Evet. Kim cevaplıyor? Sesinizi duyar gibiyim. Evet, kovandaki arılar etraftaki çiçekleri ve ağaçları, ağaçların polenlerini, ballarını alarak bal yapıyorlar. Ama bazı arıcılık yapanlar, arıları besleyenler kışın onların beslenmesi için şekerli gıdalar bırakıyorlar. Aslında bu bizim hiç istemediğimiz bir şey ama soğuk havalarda çiçek ve ağaçlardan bal alamadığı için şekerli yiyeceklerle besliyorlar. Evet çocuklar, bugünkü dersimiz de bu kadar olsun. Bu tahtada görmüş olduğumuz canlıları, bitkilere geçmedik. Hayvanları, beslenme şekillerini, evcil hayvanları Hayat bilgisi defterinize yazmanızı istiyorum. Hepinizi çok seviyorum ve öpüyorum.